Merhaba arkadaşlar. Bugün stüdyo fotoğrafçılığı serimizin ikinci bölümüyle beraberiz. Bu bölümde sizlerle beraber paraflaşları yakından tanıyacağız. Serimizin ilk bölümünde olduğu gibi konuyu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Bunu özellikle söylemek istiyorum çünkü Türkçe kaynaklar arasında baktığımda bu şekilde ayrıntılı, derinlemesine işlenmiş bir içerik ben görmedim. Evet var. Özellikle ekipman distribütörlerinin hazırlamış oldukları içerikler var. Gayet güzel, gayet faydalı. Ancak onlar da content marketing kaygısıyla ürettikleri için bu videoları biraz yüzeysel geçmişler tabii. Şimdi bu içeriğin çok daha derinlemesine, çok daha farklı olacağının mesajını verdikten sonra gelelim bu içeriğin özellikle kimler için olacağına. Fotoğrafla hobi olarak uğraşıyorsunuz ve bu şekilde devam etmek istiyorsunuz. Hay hay. Ancak bu hobinizi profesyonelliğe taşımak istiyorsanız öyle veya böyle, er ya da geç paraflaşlarla çalışmak durumunda kalacaksınız arkadaşlar. Kendi stüdyonuz olmasa bile, kendi paraflaşlarınız olmasa bile işinizin gereği bir stüdyo kiralamak durumunda kalacaksınız. Bakın bu başınıza gelecek. Gelmeli. Zaten geliyorsa doğru yoldasınız demektir. Şimdi çok kısa bir örnek verelim isterseniz. Instagram'da harika bir portföyünüz var. Bir şekilde dikkat çekiyor ve kendinize göre bir kitle edinmiş durumdasınız. Bir tekstil firmasından size bir mesaj geldi ya da bir arkadaşınız vasıtasıyla, ortak bir tanıdığınız vasıtasıyla. Dediler ki dış çekim düşünüyoruz. Şöyle şöyle ürünlerimiz var. Bu çekimi bizim için yapar mısınız? Hay hay, tabii ki yaparsınız. Kimler neler çekiyor arkadaşlar. Sonra da şöyle devam ettiler. Bazı detay fotoğraflar için de stüdyo fotoğrafları istiyoruz. Peki ne diyeceksiniz? Bu stüdyo işi beni aşar mı diyeceksiniz? Hayır. Yani para kazanma aşamasına geldiğinizde paraflaşlarla bir şekilde yüzleşeceğinizin, hesaplaşacağınızın mesajını da vermiş olduk. Arkadaşlar, İlker Çelik ben. Hadi paraflaşları tanımaya başlayalım. Paraflaşlar stüdyo fotoğrafçılığında ihtiyacımız olan ışık şiddetini bize anlık da olsa veren, ihtiyacımız olan ışığı sağlayan yapay ışık elemanları. Şu anda ön tanıtımı yapıyoruz. Temel bilgiler şimdilik. İleri seviyeye ikinci bölümde geçeceğiz. Şimdi farklı marka ve modellerde bu kontrol yüzü farklı olacaktır. Bir paraflaşımızı bir açalım. Şu anda çekim için hazır. Mesela bir deniyoruz şimdi. Burada tetikleme düğmesi var denemek için. Bastığımızda ışık patlıyor. Tabi istediğimiz şey fotoğrafı çektiğimiz anda patlaması. Bunun için tetikleyici dediğimiz bir radyo vericisi var. Şöyle göstereyim ben. Bunu kameramızın hot shoe bölümüne takıyoruz. Şu kısma takıyoruz.
Bu arada bu tetikleyici universal bir tetikleyici. Universal tetikleyiciden kasıt bu tetikleyici bütün kamera markalarına, modellerine uyan bir tetikleyici. Herhangi bir kamera markasına özel bir tetikleyici değil. Şimdi tetikleyici dediğimiz bu radyo vericisinin bir de karşılığının olması gerekiyor. Yani bir alıcı. Bu durumda bu Elinchrome'un kendi tetikleyicisi. İki tane durum var. Birincisi, radyo alıcısı paraflaşın içinde gömülü olabilir. Burada ekstradan bir alıcıyı paraflaşa bağlamamıza gerek yok. Diğer koşul ise paraflaşta gömülü böyle bir alıcı yok ise eğer, o zaman ayrıca bir alıcı verici takımı elde etmek gerekiyor. Yani bir tetikleyici takımı. Şu şekilde gösteriyorum. Bu Godox marka. Mesela paraflaşımız Elinchrom. Tetikleyici takımımız Godox marka. Bu da aynı şekilde universal bir tetikleyici. Bütün kameralarla çalıştığı gibi aynı şekilde bu alıcı da bütün paraflaş markalarıyla rahatlıkla çalışabilen bir model. Arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta alıcı ve vericinin radyo grubunun ve kanalının aynı olmasına dikkat etmek. Onu şuradan şu şekilde ayarlayabiliyoruz. Şurada ayar switchleri var ve aynı şekilde tetikleyicide de ayar switchleri var. Mesela bir deneyelim. Takalım şöyle hızlı bir şekilde izninizle. Şu anda aynı zaten. Bastığımda tetiklemesi lazım. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunu çıkartalım. Normalde ben bunları kullanmıyorum. Sadece etkinlikler için kullanıyorum. Çünkü kendi paraflaşımın kendi tetikleyicisi var zaten ve alıcısı paraflaşın içerisine gömülü durumda. Burada da aynı ayarları yapmamız gerekiyor. Şuradan görüleceği üzere grup şu anda all'da ve kanal ayarları vericiden bu şekilde yapılıyor. Paraflaş üzerinde ise bu paraflaşa özel bir durum tabii ki bu. Burada gördüğünüz üzere, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama grup, grup 1 ve frekans ayarları buradan yapılıyor. Örnek gösteriyorum. Bir portrenizi alayım. Çektim. Arkadaşlar, atlamadan şimdi bir senaryo yazıyorum. Senaryomuz şu şekilde. Elimizde 3 tane paraflaş var. Ve kullanacağımız tetikleyici takımı şunlar olsun. Daha önce bahsetmiştim. Şimdi bunu diyelim ki Paraflaşımızı da taktık. Ayarlarımızı yaptık. Switch'ler aynı. Kanal aynı, grup aynı. Çekime hazırız ama elimizde iki tane daha paraflaş var. Diyelim ki bu alıcıdan da bir tane var. Bu durumda bakmamız gereken şey fotosel özelliği paraflaşlarda. Fotosel özelliği nedir? Bir paraflaş patladığında aynı anda diğer paraflaşları da ışıkla tetiklemiş oluyor. Mesela şu anda fotosel özelliği paraflaşımızda açık. Tekrar bir kontrol edelim. Dediğim gibi bu paraflaşa özel bir kontrol arayüzü. Fotosel var. Buradan giriyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda 10. Eğer bu şekilde bir ayar yaparsak bu özellik çalışmıyor demektir. Tekrar biz bunu 10'a getirelim. Ve buradan çıkalım. Şimdi paraflaşımız herhangi bir ışık patlamasını algıladığında direkt patlayacak. Bir çakmağımız var. Bir örnek gösterelim. Anlaşılması için de biraz şiddetini arttırayım ben. Teoride herhangi bir ışık dedim. Bu çakmak bile olabilir. Bir deneyelim bakalım. Evet, patladı. Bunun şöyle bir de güzelliği var arkadaşlar. Örnek veriyorum, elimizde tepe flaşları var. Tepe flaşları var. Tepe flaşlarıyla paraflaşlarımızı kombin etmek istiyoruz. İkisini aynı anda çalıştırmak istiyoruz mesela. Tetikleyicimiz burada. Tabii diğer ışık kaynaklarının buna göre ayarlanmış olması gerekiyor ve fotosel özelliklerinin açılmış olması gerekiyor. Örnek veriyorum. Şu anda elimde bir tepe flaşı var. Bunu slave moda getiriyorum. Remote mode diğer adıyla. Yani herhangi bir ışığı algıladığında tepe flaşımız patlayacak. Bir bakalım. Patlatıyorum. Evet, ben fark ettim. Şu anda patlıyor. Şu yüzünden patlıyor. Bu şekilde daha iyi anlaşıldı herhalde. Aynı şekilde burada şu anda fotosel özelliği açık. Eğer ben tepe flaşını patlatırsam aynı mantıkla paraflaş da patlayacak. Gördüğünüz gibi. Patlattığım aslında benim tepe flaşı iken paraflaşım da patlıyor. Şimdi ışık patlıyor. Ama ne şiddette patlıyor? Bu istediğimiz şiddet mi? Şimdi bu konuya gelelim. Önce kameramızın bir parametrelerini ayarlamak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi mesela ISO 200 yaptım. Bu kameraya özel bir durum bu. Diyaframı da F8 yaptım. Perde hızını da 1/125 yapıyorum. Bunun tabii özel bir nedeni var. Biz bu konuya daha sonra değineceğiz. Şimdi diyaframı F8 yaptım çünkü farz edelim ki lensinizin en keskin olduğu diyafram açıklığı F8. Bunu siz özellikle belirliyorsunuz. ISO hızını da örnek veriyorum 100 yapmak istediniz. Buradaki amacınız da en temiz fotoğrafı, cam gibi fotoğrafı elde etmek. Gren olmasını istiyorsunuz. Aslında bir sonraki aşamada yapmamız gereken şey çekimimiz için gerekli paraflaş sayısını belirlemek.
Sujeye olan uzaklıklarını ayarlamak, ışığı şekillendirmek, kullanılacak olan ışık şekillendiricilerini belirlemek, onlara takmak. Sonrasında esasında bu ışık şiddeti ayarları net bir şekilde yapılabilir. Amacım sadece olayı daha fazla karmaşık hale getirmeden basit bir şekilde şimdilik anlatmak. Şimdilik tek bir paraflaşımız var ve ona göre ayarlarımızı yapalım bakalım. Şimdi fotoğrafımızı mesela çektik. Karanlık çıktı. Örnek veriyorum, daha doğrusu pozlamamız düşük çıktı. Işıkların yerlerini değiştirmek istemiyoruz. Işık şekillendiricilerimizi de değiştirmek istemiyoruz. O yüzden burada şu anda sadece iki seçeneğimiz var. Bir, ışığın şiddetini arttırmak. İkincisi diyaframı açmak. Örnek veriyorum, ihtiyacımız olan şey varsayalım ki bir stop ışık şiddetini arttırmak olsun. Şu şekilde ışık şiddetini arttırıyoruz. Bir stop arttırdık. Tekrar geri gelelim. Varsayalım ki ışık şiddetini 1/3 stop arttırmak istiyoruz. Buradan 3 şiddetine geldik. Ya da bu işi diyaframdan yapacaksak eğer, şu anda mesela F8'deyiz. Bir stop pozlamayı eğer arttıracaksak eğer 5.6'ya geliyoruz. Tekrar F8'e geri dönelim. Eğer amacımız 1/3 stop pozlamayı arttırmak ise eğer, oradan F7.1'e geliyoruz arkadaşlar. Tekrar F8'e geri dönelim. Çekimimizi yaptık. Varsayıyoruz ki doğru bir pozlamayı yakaladık. Pozometremiz yoksa arkadaşlar izlememiz gereken yol bu oluyor. Ancak pozometremiz varsa işlemimiz biraz daha kolaylaşıyor. O zaman pozometre kullanıyoruz. Pozometrede şu açıdan göstereyim ben. Pozometrede perde hızımızı giriyoruz. ISO hızımızı giriyoruz. Ve ışık ölçümünü yaptığımızda pozometre bize kullanmamız gereken diyafram açıklığını bildirecek. Bu şimdi çok şiddetli olacaktır. Ben bir düşüreyim. Şu an için bu şekilde bir deneme yapalım. Başlatıyorum. Mesela pozometremiz diyor ki bu uzaklıkta bir çekim için kullanmanız gereken, bu ışık şiddetinde kullanmanız gereken diyafram açıklığı F16 artı 2/3 stop. F16. Bir de yanında 6 var. Bu ondalık gibi düşünün. 6 demek 2/3 stop kadar daha ihtiyacımız var. Bu ne demek? 22, yani yaklaşık olarak F20'lerde çekmeniz gerekiyor ki doğru pozlamayı bulun. Örnek veriyorum. Bu durumda benim istediğim değer eğer F22 ise burada 1/3 stop kadar paraflaşın gücünü arttırmam gerekiyor. 4, 5, 6. Evet, şu anda arttırdım. Bir ölçüm yapalım bakalım. Aynı uzaklığı ayarlayabilecek miyim bilmiyorum. Bir deneyeyim.
Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere 22 çıktı. F22'yi tabii biz stüdyoda kullanmıyoruz. Bu sadece gösterim amaçlıydı. O anlamda söylüyorum ben. Bu durumda yapmamız gereken şey kameramızı F22 ayarlamak. F22 ayarlamak istemiyoruz. Farklı bir F değeri kullanmak istiyoruz. Örnek veriyorum F11. O zaman stopları sayarak paraflaşımızın şiddetini düşürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu videoda paraflaşlarla ilgili temel konuları konuştuk. Aslında bu videonun çalışmasına başlarken ben ileri seviyeyi de bu videoya eklemeyi düşünmüştüm. Ancak o biraz ağır kaçacaktır. Tahmin ediyorum zaten şu anda 11-12 dakikalık bir süreyi doldurduk. Umarım sizi çok fazla sıkmayan faydalı bir içerik olmuştur. Buraya kadar sıkılmadan izleyebildiyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde paraflaşlarla ilgili biraz daha ileri seviye konuları konuşacağız. Arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın.